Herkese selam. Ben Neslihan. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır vlog çekmediğimi fark ettim ve hemen vlog serisine devam edelim istedim. Bu şekilde yine hazırlandım. Altıma bir şort giydim ve yine denize gidiyorum. <laughs> Şaşırmıyoruz artık. Ee, İnlice'ye gideceğiz bu sefer. İnlice'ye hiç gitmedik sanırım. Aynen İnlice vlogu hiç çekmedim. İşte bugün İnlice vlog gelir. Bu şekilde evden çıkmadan önce bir açayım istedim kamerayı. Yani giyindim ama daha saçımı falan yapmadım gördüğünüz gibi. Bu şekilde hava aşırı sıcak. Ay, öyle. Şimdi hemen saçımı falan tarayacağım. Güneş kremi süreceğim ve çıkacağız. Sizi şöyle koyayım. Çünkü elimdeyken bunları yapamam. Evet. Ben şu Proxy'nin güneş kremini kullanıyorum. Bunlar böyle. Göstereceğim şimdi nasıl geldiğini. Zaten böyle iki tane, bir de şöyle bir e, selülit ve çatlak jeli var. Şöyle üçlü geliyor. Ve fiyatları altmış lira mı neydi indirimde. Aşırı uygun. Bakabilirsiniz ve leke karşıtı. Ben yaz başladı başladı bunu kullanıyorum ve aşırı memnunum yani. Hani hiçbir şekilde bir yerimde leke oluşmadı.
Yüzüme bunu sürüyorum. Zaten yüzüm yanmasın. Diğer e, bacaklarım ve kollarım, sırtım yanması hoşuma gidiyor ama bayağı yandı oralarımda. Güneş kremi sürmediğim için ve genelde motorla gittiğim için.
Saçlarım için de bunu kullanıyorum dışarıya çıkmadan önce. Bunu zaten söylemiştim. Ee, şey, renk koruyucu ve güneşe karşı koruma olduğu için bunu sıkıp çıkıyorum. Evet, şimdi açık kalsın, zaten toplarım. Çünkü dayanamıyorum artık açık olmasına. Denizden çıktıktan sonra bu Pantene'in bayağı az kaldığı için böyle az olan ürünleri yanıma götürüyorum direkt deniz için. Bunu da yanıma alacağım. Artık çıkıyorum. Orada görüşürüz.
Tut Neslihan.
Her zaman.
Tuttum. İki tane mi?
Evet, iki tane geldi bana.
Bardaklarınızı iyi yapın çünkü herkese bir bardak var.
Götüme bir şey battı.
Şimdi getirdiklerimiz. Ben yaptım bunları. Yine her zamanki gibi BİM. Hayır, A yüz birden aldık pardon. İşte bunlar böyle bir şeyler. Böyle bir şeyler. O kadar kalabalık ki etraf. Şu an tam ortada oturuyoruz. Bakın böyle insanlar dolu. Ve biz tam ortadayız. <laughs> Ama yapacak başka bir şey yok. Böyle. Biraz bir şeyler yiyeceğiz. Çünkü ben acıktım sanki bir tık. Evet. Saat üç olmuştur zaten değil mi? Kimse beni dinlemiyor. <laughs> Ben kendi kendime video çekmeye devam.
Üçü geçti, saat dört oldu. Ne üçü? Saçın iğrenç gözüküyor bu arada.
İşte dört ve saat o benim de öyle.
Sen güzel güzel diye geçiştirmişsin.
Seni kandırıp denize gireceğiz.
Thanks.
Buranın denizini hatırlamıyorum ben.
Taşlık.
Taşlıydı değil mi?
Taş.
Ama olsun, seviyorum İnlice'yi. Çünkü deniz çok sakin. Şimdi bir şeyler yiyelim. Sonra yine açarım.
Burada balıklar çok iyi ya.
Evet, burada balık çok yiyor. Neyse, yara varsa ayağınızda yer. O da iyileştirir.
Evet, tekrardan açtım. Denize daha girmedik. Çünkü saat dört buçuk. Hala bir şeyler yiyoruz. Beşten sonra falan gireceğiz. Ay nasıl rüzgar çıktı. Sesim geliyordur inşallah. Ee, bir de şey, e, günlük vlog gibi değil de sanırım bunu böyle üç dört günlük vlog yapacağım. Çünkü Sevgi bize geliyor. Ve evde durmayız. Yasaklar da kalktı zaten. O yüzden üç dört günlük vlog yapabilirim. Zaten bugün çok bir şey çekemem. Rüzgarı da görüyorsunuz ki. Böyle. üç dört gün beraber olacağız. Ona haber vermek istedim. Birazdan denize gireriz. Yine açarım kamerayı. Ay tipime bak. Biz denize girdik çıktık. Ben de. Çok kötü. Ve kimse bunu bana söylemiyordu. Neyse. Çok yorgunuz. Denizden gir denizden girdik. <laughs> Denize girdik. Saat altı buçuk sanırım. Bir daha gireriz büyük ihtimalle. Çünkü benim denize girmeyi en sevdiğim hava bu saatler. Gireriz yine. Sevginin gözlüğü. Sevgi camları ne kadar kirli. Hmm, uğraşamam. Bak böyle daha iyi. Ee, başka? Eve geçeriz ya da bir şeyler yer öyle geçeriz, bilmiyorum. Burada yemek yeriz büyük ihtimalle. Fiyatları bilmiyorum. Öğreneyim. Onları da açıklama kısmına ya da videonun bir yerine bırakırım. Öyle. Şimdilik bu kadar. Bir şeyler alıp gelelim. Şimdi sormaya gidiyorum. Göstereceğim bu arada nasıl bir yer olduğunu. Onu unutmuşum. Geldiğimde de göstermeyi unuttum. Hemen göstereyim. Şezlonglar da paralı diye biliyorum. Eskiden bu köprü yapılmadan önce buraya giriliyordu ve bu su böyle e, dereden akıyor. O yüzden buz gibi. Şimdi aldık. Fişi verdiler şöyle. Eşyaları toplayıp direkt orada masalara oturmaya karar verdik. Çünkü belimiz ağrıdı yere oturmaktan. Fiyatları zaten çektim. Karışık tost söyledik biz. Üç tane de kola altmış lira tuttu. Gayet uygun fiyatları bence. Yani çünkü Göcek'te bir koy ya da Fethiye'de pardon. Ve deniz kenarında genelde pahalı oluyorlar. Burası gayet iyi. Şimdi eşyaları toplayıp oraya geçeceğiz.
En sevdiğim saatler. Bomboş. Hayır bak. Hiç değil. Aslında gerçekten en sıcak olduğu saat. Şimdi gireceğiz. Sevgiyle giriyoruz. Böyle. Evet, bir günün daha sonuna geldik. Saçımı başımı bir düzelteyim. Ee, bayağı eğlendik bugün. Yemek falan yedik. İşte biraz daha girdik. Şu an kimse yok. Bakın gerçekten muhteşem. Şöyle döneyim. Bu saatlerde denize girmeyi sevdiğimi hep söylüyorum. Şimdi biraz daha otururuz büyük ihtimalle, böyle şezlonglara uzanırız falan. Sonra eve geçeriz. Ama dediğim gibi bu günlük vlog değil. Böyle üç dört günlük vlog yapacağım. Sevgi bizdeyken gezeriz çünkü. Çok fırsatımız olmuyor. Antalya'da oturduğu için Sevgi. Bu şekilde e, şimdilik görüşmek üzere. Yarın ne yaparız bilmiyorum. Yarın pazar bu arada. Yasaklar kalktı. Arkada da Sevgi fotoğraf çekiliyor. Bu şekilde yarın ne yaparız bilmiyorum ama bir şey yaparsak yine açarım kamerayı. Şimdilik hoşça kalın. Evet, sonunda eve geldik. Çok yorgunum. Hemen duşa girdim ve acıktık. Orada bir şeyler yemiştik ama ondan sonra denize girince yine acıktım. O yüzden böyle hemen hızlıca makarna varmış. Onu ısıtacağım. Buraları biraz toplayacağım. Böyle sonra sevgili otururuz, biraz dedikodu falan yaparız. Bugün de şansımıza hava o kadar güzel esiyor ki. Hemen böyle buraları toplayayım hızlıca balkonda.
Ne dedim daha demin?
Buraları hızlıca toplayayım hemen sonra balkonda bir şeyler yiyelim. Sonra kahve içeriz. Böyle. Şimdi siz beni hemen hızlıca izleyin bence. Hızlıca koyalım ve yiyelim. Açlıktan bayılmadan önce. Okey. Evet, sonunda hazırladık. Annem çok güzel makarna yapmış. Bir de lütfen hamileler izlemesin ama üzgünüm. Bir de mısır. Ne zamandan beri aşeriyordum resmen. Anneciğim yapmış. Şimdi biz bunları yiyelim. Sonra bugün açabilir miyim artık bilmiyorum. Çünkü çok yorgunum. Ee, belki yarın bir şeyler yaparsak açarım. Şimdilik hoşça kalın. Herkese bir sonraki günden selam. Kalktık, kahvaltı falan yaptık. Saat dört ve uyku modundayız. Dışarısı o kadar sıcak ki film falan izleyeceğiz. Öyle bir açayım dedim bugün de. Bugün gündüzden bir şey yapmayız. Zaten dün denizdeydik. Her gün her gün denize gitmek de insanı sıkıyor. O yüzden bugün akşam kayacağa gideriz büyük ihtimalle. Yani deniz kenarına girmek için değil, oturmak için gideriz.
O da gidersek yedi sekiz gibi gideriz. O yüzden şimdilik evdeyiz. Öyle bir açmak istedim. Burada da küçük bir bebek emiyor. Değil mi? Bak. İlk doğduğu zamanlar, ilk doğduğu zaman demişim. Bize ilk geldiği zaman bir aylıktı zaten. Bir aylıkken emiyordu. Hadi o zaman diyorduk annesi zannediyor. Yedi aylık oldu, hala emiyor. Garip. Yani başka kedilerde görmedim böyle. Bir de normalde kendini sevdirmeyi hiç sevmiyor. Ama bunu emerken böyle mutlaka bunu seveceksin. Garip bir kedicik. Değil mi Yulaf? Yulaf. Hep ıslatmış buralarında. Bir kedi nasıl suyu sevebilir ya? Gidiyor suyla oynuyor balkonda. Sesi duyuyor musunuz? Bak. Rahatlatıyor beni bu ses ya. Bunun mutlu olması beni rahatlatıyor. Neyse şimdilik böyle. Daha farklı bir şey yaparsak yine kamerayı açarım. Bir defa böyle bir saç modeli. Gittiğimiz yer arkadaşlar kayacık, kayacağa gidiyoruz ama şöyle bir saçımızı yapalım dedim.
Daha iyi bir şekillendiricin yok muydu?
Şeyi al. En arkada uzun.
Schwarzkopf.
Hı hı. O bir de şey yapar, kabarıklığını alır. Beni tanıyanlar bilir. Saçımı toplamam. Ama artık böyle biraz değişik bir şeyler denemek istiyorum. Şu perçemlerim de çok mu uzun duruyor önde? Çok mu saçma duruyor?
Uzamışlar evet. Ama saçma da değil yani. Sen kendin saçmasın.
Onları kestirmek.
Bu kabak lifi mi?
Evet.
İşe yarıyor mu?
Ben yapmıyorum. Annem yapıyor. Benim ihtiyacım yok. Şimdi.
Yorumlarını falan okumuştum. Bayağı iyi diyorlar ama.
Saçım şöyle oldu. Toka alıp geliyorum hemen, bekleyin.
Çok kıvırcık saçım varmış gibi.
Dinlersin.
Kesin bir şeyler demişsindir çünkü seni tanıyorsam.
Var mı? Var da nerede var?
Şurayı aç.
Çok hızlı açtım. Yüzüm çok kurudu çünkü. Vücut için bu.
Yüz için mi?
Evet, yüzüm için istiyorum.
Şunu bir dakika vereceğim.
Bunu bacağıma sürebilirim azıcık. Bitmiş zaten bu da.
Bitmiş mi? Onu daha yeni aldık biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Annem çok fazla nemlendirici kullanıyor.
Ama teyzemin de vücudu benimki gibi ya.
Banyodan çıktıktan sonra bir de kremle banyo yapıyor. Bunu genelde yüzüme direkt sürüyorum aloe veralı olduğu için ama ben sürdüysem benim bu zamana kadar suratıma bir şey olmadıysa olmaz herhalde.
Yüz kremi.
Tamam. Ben de süreyim birazcık. Ben şu.
Bu da bitmiş. <laughs> Neyse zaten çok olmasına gerek yok.
Fish oil. Ben süreyim mi?
Şuramda bir yara var.
Ben süreyim mi?
Yok yok gerek yok. O kadar uzun olmana gerek yok.
Fish oil.
Hazırım.
Tamam, artık hazırsın. Çık git.
Sanki saçım bir garip durdu. Toplamaya alışık olmadığım için böyle saç modellerini başkalarını o kadar çok beğeniyorum ki. Şu bir de eşit olmamış, onu düzelteyim hemen. Başkalarını çok beğenip kendime yakıştırmıyorum. Şunlar belki bir tık daha kısa olsa.
Aslında sana toplu saç yakışıyor.
Şunları alayım mı?
Hayır, rahatsız etmiyor. Ama çok mu bırakmışsın?
Çok bırakmadım aslında. Ki yarısı toplu burada şu an.
Diyorsun.
Perçemlerimin.
Ya uzun diye öyle geliyor.
Hepsini alabilirim.
Bak dene bakalım, bir de öyle bakalım.
Bence hepsini alsam daha çok güzel olacak.
Bir de öyle bakalım. Hangisi daha çok yakışırsa.
Kestirmemin sebebim artık perçemlerimi uzatmak istiyorum.
Sen daha yeni kestirmiştin bir de onları değil mi? Çok olmadı.
Çabuk uzadı. Saçlarım da birden uzadı ki benim.
Evet ama benim saçlarım da çok uzadı. Şuradaydı.
Süper bro.
Etkili.
Herkese süper tavsiye etmekten çenem ağrıdı. Bak hepsi de böyle oluyor işte, çok kel kalıyor. Aslında kötü durmuyor ama diğer türlü daha böyle toplu, hoştu bence. Saçımı toplamak için
Normalde bir tokanın süsüydü ama ben bunu yanlışlıkla şöyle bir şey haline <laughs> getirdim. Yanlışlıkla nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Şu önden çirkin duruyor ya. Şu bağlama yerini ayarlayabilirsem. Tamam. Dır. Yine eşit. Heh, neyse. Daha iyi. Ya her sıktığımda saçım ayrı bir şeye dönüşüyor. Evet. Her zamanki gibi BİM'deyiz. <laughs> Hazırlandık bu arada ben. Ne giydiğimi göstermedim. Gösterdim. Ay neyse boş verin, çok önemli değil. İşte bir tişört bir şort giydim. Şimdi ne alacağız bilmiyorum. Cips aldık klasik. Orada kafeteryası var ama e, kapanıyor mu emin değilim. İki cips. Başka ne alalım?
İçeceği söyledin mi?
İçecek okey onlarda.
Tamam.
Ee, bir tane çikolatalı gofret tarzı bir şey alalım bence. Bak şunlardan alabiliriz sanki.
Muzlu gofret de alabiliriz.
Bak. Bu Bim'in şu yer fıstıklı cipsi çok güzel oluyor bu arada.
Ters götürüyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Şey, e, burada cheesecake var bir tane. Aşırı güzel. Bir yer ondan alalım mutlaka.
Tatlı yerin
Ama işte orada yiyemeyiz. Bir de erir. Bir de bıçak falan hiçbir şey yok.
evet.
Alalım başka.
Yani çok bir şey.
Ya niye bu kadar düşünüyorum? Ben bir şey söyleyeyim mi? Şişken alışveriş yapamıyorum. Bunu anladım.
Çok bir şey almaya da gerek yok ya.
Aç olduğum zaman her şeyi almak istiyorum.
Yeterli bence.
Almadım. Neyse biz alalım. Yolda açarım.
Herkese selam. Sarıgerme'ye geldik. Şu an en temiz tarafı bulmaya çalışıyorum aynanın. Bir dakika, şurası daha <laughs> temiz sanki. Hayır, diğer taraf daha temiz. Sorry. Evet, Kayacık'a gitmiştik ama Kayacık çok kalabalık. Oturacak yer bile bulamadık. O yüzden apar topar Sarıgerme'ye geldik. Hemen bir lavabo ihtiyaçlarımızı <laughs> karşıladık. Elimizi yıkadık. Şimdi sahil kısmına geçeceğiz. Sarıgerme'de daha az insan var akşamları. Gerçekten daha çok seviyorum burayı. Ve yan taraflar hep otel olduğu için şarkıların sesleri de geliyor. Çok güzel bir ortam. Çok karanlık olduğu için dışarıyı çekemedim. Ama gayet hoş böyle. Bir açayım istedim. Bir bilgilendirmek <laughs> istedim. Bu şekilde yani saçımı da bu arada açtım. Çünkü başım çok ağrıdı. Ben saçımı topladığım an başım ağrıyor ya. Alışık değil ya saçım toplanmaya. Neyse. Bu şekilde. Şimdi gidiyoruz. Geldim. Bakın etraf çok kalabalık. O yüzden çekemiyorum. Şu taraf oteller. Biz böyle. Keşke yıldızlar gözükse.
Aa, benim şarkıda bu.
Herkese üçüncü günden selam. İlk gün İztuzu'ndaydık. Dün Sarıgerme'ye gittik ve bugün de Kayacık'tayız. Neden gülüyorsunuz ben video çekerken?
Biz tuzu mu İnlice mi?
İnlice. <laughs> Yani benim yandı sizin yüzünüzden.
Anladın mı neden güldüğümüzü?
Olsun. İşte böyle üç dört günlük bir vlog olacaktı. Bugün de çekerim. Zaten yarın yükleyeceğim bu videoyu.
Tükür.
Bu gerçekten bayağı işe yaradı. Türk kahvesini yakın. Sinek, arı hiçbir şey gelmiyor gerçekten. Yakın. Sinekleri ve arıları kovuyor bilmeyenler için. Benle daha geçtiler bunu bilmeyen yoktur diye ama dedim ki mutlaka bilmeyen vardır. O yüzden yapın yani, mutlaka deneyin.
Aa, dişim vardı ya.
Böyle karpuz yiyoruz ve karpuzda sinek falan çok geliyor, arı. Gelmiyor artık. Kesin çözüm. Değil mi? Evet, kesin çözüm. Evet, tipimin kusuruna bakmayın. Bu şekilde açmak istemezdim videoyu ama tam edit yaparken fark ettim ki bitiş konuşması yapmamışım. Ve hemen onu yapmaya geldim. Diğer videolardan farklı oldu biraz. Hani normalde günlük vlog çekiyordum. Bu böyle üç dört günlük oldu ama böyle daha güzel oldu. Sanki daha dolu dolu ve daha uzun oldu. O yüzden mutluyum bir tık. Böyle videolar beğeniyorsanız bu tarz şeyler çekerim. Hatta hani günlük vlog çekmek yerine bu tarz vloglar çekerim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.